İstanbul Kağıthane'de ise iki araç ve bir motosikletin karıştığı trafik kazasında bir kadın, iki kişi yaşamını yitirdi. Düğün davetiyelerini dağıtmaya çıkan çiftten geriye ise yola savrulan davetiyeler kaldı.
Düğün davetiyelerini dağıtırken kazada hayatlarını kaybettiler. Feci kaza İstanbul TEM Otoyolu'nda meydana geldi. İddiaya göre yabancı plakalı bir araç sağ şeritte ilerlerken aniden frene bastı. O sırada sağ şeritten motosikletiyle gelen Kutay Ecevit araca çarpmamak için manevra yaptı. Direksiyon hakimiyetini kaybeden Ecevit önündeki aracı çarparak yola savruldu. Kaza sonrası motosiklet sürücüsüyle arkasında oturan Elif Meltem Narman yere düştü. Sol şeritten gelen bir araçsa kazayı fark etmeyerek yola savrulan kadına çarptı. Kutay Ecevit ve Elif Meltem Narman yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Çiftten geriye yola savrulan düğün davetiyeleri kaldı. İfadeleri alınmak üzere 3 kişi karakola götürüldü. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.